Yansın yakılsın çerağımız, nimet saydıkları karanlıkta boğulalar. Yansın yakılsın Dersim ve Ovacık belediyelerine atanan kayyumlar bu ışıkta boğulan. Yansın yakılsın çerağlarımız, aydınlansın yolumuz, gaspçılardan hesap sorula. Hak akıl vere gaspçılara insanlıktan yana. Hak akıl vere ki zulme ve Alevilere ve demokratlara sindiremeyeceğini biline. Hak akıl vere ki nifak tohumlarını değil insanlık yeşere. Hak akıl vere ki bu gaspçılara iradeleri hiçe saymayalar. Hak akıl vere ki mutfağa düşen yangınları göreler. Hak akıl vere ki adaletsizliğe son, düşünce serbestliği, ifade özgürlüğü, hak talebine engel kaldırıla. Hak akıl vere ki zulüm gören halklara reva görülen kötülüklerin hakkı sorula. Dildeki dileklerimiz, gönüldeki muratlarımız hak katına yazıla, Hızır yardımcımız ola, kabulü haktan ve hak ocaklarından ola, gerçeğin demine hü, eyvallah.
Allah Allah. Basına ve kamuoyuna Kürt halkının demokratik siyaset alanında gösterdiği ikrarlaşma sonucunda tekrardan kazandığı belediyelere iktidar bir kez daha kayyum atamakla ve halk iradesini hiçe saymaya devam etmektedir. Bu çerçevede Hakkari, Mardin, Batman ve Halfeti'ye kayyumlar atanmış ve yine kent uzlaşısı ile kazanılan Esenyurt'ta da benzer bir şekilde bu politikaların hedefi olmuştur. Takip eden süreçte iktidara yakın çevrelerin ortaya attığı kayyum atamalara devam edeceği söylemlerinin kasıtlı olarak basında ard arda işlenmesiyle bir korku ve tedirginlik iklimi yaratılmak isteniyor. Antidemokratik uygulamalar ile halk iradesinin hiçe sayıldığı ortamda başka belediyelere atılacak kayyumların endişelerini taşıyoruz. Öyle bir atmosfere girdik ki Kürt'ün bin bir zorluğu aşarak da olsa oy kullanabildiği fakat seçtiği belediyelerin gasp edildiği bir demokrasi yanılsamasıdır bu. Kürt seçer ama yönetemez. Kürt oy kullanır ama AKP-MHP bloğu iradesine tahakküm kurar. Kısacası seçme ve seçilme hakkının ortadan kaldırıldığı bir mecraya doğru girmektedir ülkemiz. Son olarak bilindiği üzere Dersim Merkez ve Ovacık İlçe Belediyesi kayyumların hedefi haline geldi. Geçmişte bir dönem daha kayyum işgalini yaşayan Dersim halkı bu asimilasyon gerçeğini çok iyi biliyor. Kayyumlar genel olarak Kürt halkının yaşadığı kentlerin hemen hemen bütün belediyelerinde olduğu gibi Dersim'de de ciddi toplumsal, ekonomik, kültürel, sosyal ve siyasi enkazlar bırakmıştır arkasında. Adeta temas ettiği her şehrin maddi ve manevi bütün değerlerini sömüren bir zor aygıtı gibi işlediğini vurgulamak gerekir.
Tüm bu gerçekler ışığında Dersim Belediye Eş Başkanları kendi toplumlarından aldıkları imza ile seçilmiş ve halka hizmet etmek için adına ikrar vermişlerdir. İktidarın verdiği siyasi kararla işi oluruna uydurma bağlamından çıkartılan cezalar asla hukuki değildir ve kabul edilemez diyoruz. Belediye eş başkanları halkın oyları seçilmiş meşru siyasetçilerdir. Meşru olmayan kayyumlardır. Kayyumlar geri çekilmeli, halk iradesine saygı duyulmalıdır. Biz kayyum politikalarından razı değiliz. Hak da razı olmasın. Demokratik Alevi Derneği.